Derin Gündem kanalına hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasındaki gerginlikte önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Rus destekli milislerle Ukrayna ordusu arasında yer yer sıcak çatışmalar yaşanırken Rus ordusu ve NATO birliklerinde olağanüstü hareketlilik yaşanıyor. Ukrayna ordusunun bazı köyleri de geri almaya çalıştığı ifade ediliyor. Çok fazla sıcak gelişme ve önemli değerlendirme var. Elimden geldiğince toparlamaya çalışacağım. Videoyu izledikten sonra beğenerek çok daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıntıları birlikte incelemeye başlayalım. Rusya'nın Donbas temas hattı ve Kırım'a yirmi sekiz tabur yığması üzerine Kuzey Akım iki hattının A B D etkisiyle NATO tarafından hedef alındığı duyurulmuştu. Rusya'nın ulusal gününe kadar bitirmek istediği boru hattını inşa eden şirket, gemilerinin denizaltı ve savaş gemileri tarafından taciz edildiğini duyurmuş, Ukrayna ise Rusların ateşkesi iptal etmesi ve artan yığınakları sonrası NATO'ya bağlı askeri güçleri ülkeye davet etmişti. Ukrayna özellikle hava sahasının NATO uçakları tarafından korunması için yoğun bir çaba gösteriyor. Dün akşam Brüksel'de NATO karargahında olağanüstü toplantı yapılması, A B D Genelkurmay Başkanı'nın Ukraynalı ve Rus mevkidaşlarıyla görüşmesi sonrasında A B D Milli Savunma Bakanı'nın Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la görüşmesi de büyük önem arz ediyor. Türkiye, Ukrayna'yı arka plandan desteklerken çatışmalara dahil olmaktan kaçınmaya çalışıyor olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kırım çevresinde gerçekleştirdiği uçuşlarda Türk hava sahasını kullanmaması dikkat çekmişti. Bu anlamda son yaşanan olaylardan sonra A B D Milli Savunma Bakanı Türk mevkidaşından Rusya'ya karşı askeri destek taahhüdü istemiş olabilir. Ancak görüşmeye ilişkin paylaşılan bilgilerde bu ayrıntılara yer verilmiyor tabii ki. Rusya Araştırmaları Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Salih Yılmaz da krizin Türkiye'ye etkileri, Rusya, A B D ve Türkiye ilişkileriyle ilgili kapsamlı değerlendirmelerde bulundu. Son gelişmeleri aktardıktan sonra Profesör Doktor Salih Yılmaz'ın değerlendirmelerini de inceleyeceğiz. Bölgeye yapılan devasa askeri yığınak bugün de devam etti. Bugün hem Ukrayna ordusu hem de Rusya'nın bölgeye sevkiyata devam ettiği görüldü. Öte yandan Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA desteği de devam ediyor. Ukrayna ordusuna ait Bayraktar T B ikinin Piski üzerinde uçtuğu görüldü. Rus kaynaklarına göre ise Ukrayna ordusunun elli adet Bayraktar T B iki temin ettiği iddia ediliyor. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde Rus yanlısı ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu arasında çatışmalar yaşandığı da belirtiliyor. Çatışmada üç Ukrayna askerinin yaralandığı, Ukrayna ordusunun ise Donetsk'e havan atışları yaptığı ifade ediliyor. Donbas'a bağlı Zolete köyünde de Ukrayna ordusunun Rus milisleri vurduğu ifade ediliyor. Ukrayna ordusunun Zolete köyüne girmeye çalıştığı ifade edilirken Rus Karadeniz filosu da Kırım ve Krasnodar Krai'de savaşa hazırlık kontrolü başlattı.
Kremlin, Donbas'taki çatışma hattındaki durumun pamuk ipliğine bağlı olduğunu duyurdu. Rusya'nın Kırım ve çevresinde yaptığı yığınaklara bağlı olarak olası bir sıcak çatışmada ise cepheler ekranda gördüğünüz haritada şu şekilde gösterilmektedir. Rusya-Ukrayna krizi Kırım ve çevresinde askeri uçuşların da artmasına neden oldu. A B D Hava Kuvvetleri'ne ait C yüz otuz askeri nakliye uçağının Kiev'e indiği görüldü. A B D USAF Şahin İHA'sının Karadeniz'de Kırım çevresinde devriye attığı tespit edilirken, A B D'ye ait İHA'ların Kırım ve Rusya sınırındaki askeri yığınakları tespit etmek için uçuş gerçekleştirdiği belirtiliyor. A B D donanmasına ait Boeing P sekiz A Poseidon uçağının da Yunanistan ve Bulgaristan hava sahasını kullanarak Karadeniz'de Rus ordusunun hareketlerini izlemeye aldığı görülüyor. İHA'lar da Kırım ve Donbas hattında görev yapıyor. Bu uçuşlarda Türk hava sahasının kullanılmaması da dikkat çekiyor. Rusya'nın da Pskov şehrindeki yetmiş altıncı Hava İndirme Birliği'nin Ukrayna sınırına intikal için emir aldığı ifade ediliyor. Ukrayna Askeri İstihbarat Teşkilatı GURMO ise Rusya bir saldırıya gidebilir ve birliklerini Ukrayna topraklarının daha derinlerine konuşlandırabilir. Rus diplomatik misyonlarına ve Kremlin yanlısı medyaya Ukrayna kuvvetlerinin sözde saldırgan hareketleri ve yanıt olarak Rusya'nın barışı koruma çabaları hakkında propaganda yapmaya hazır olmaları talimatı verildi. Rusya'nın barışı koruma çabaları hakkında propaganda yapmaya hazır olmaları talimatı verildi. Rusya, Ukrayna'yı askeri bir tepkiye kışkırtmayı amaçlayan bir dizi provokasyon için hazırlık yaptı ve harekete geçme emri verdi açıklamasında bulunuyor. Agit de Ukrayna'da Rus ayrılıkçılar tarafından konuşlandırılan ağır silah sistemlerinin depolardan çıkmaya başladığını ifade ediyor. Karadeniz ve Ukrayna gerilimine bağlı olarak NATO'da askeri alarm seviyesi artmaya devam ediyor. A B D Savunma Bakanı Austin de Rusya işgali olursa Washington Ukrayna'yı terk etmeyecek açıklamasında bulundu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ise A B D ordusunun Ukrayna'da faaliyetlerini artırması Rusya Federasyonu'nun güvenliğini sağlamak için ek önlemler almasını gerektirecek dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da A B D mahalle serserisi gibi davranıyor diyerek hepimiz çocuklukta mahallede oynardık. Her zaman mahallede iki üç serseri olurdu. Herkese çeki düzen verir, cezalandırır, ayakkabı temizlemeye zorlar, çocukların paralarını ellerinden alırdı ifadelerini kullandı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price ise Rus bakanın sözlerinden haberdarım. Ama aynı zamanda hangi bağlamda söylendiğini de biliyorum. Bizim için önemli olan Rusya ile ikili ilişkilerimizde neden bulunduğumuz yerdeyiz ifadelerini kullandı.
A B D'nin eski Avrupa Kuvvetleri Komutanı emekli Korgeneral Ben Hodges da Karadeniz'de Rusya'nın sinirleriyle oynama çağrısı yaptı. A B D, Ukrayna, Gürcistan, Romanya, Bulgaristan, Türkiye ve Moldova'yı tek çatıda birleştirip Kırım'da Rusya'yı rahatsız etmelidir değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna-Rusya krizini değerlendiren Rusya ve Avrasya uzmanı Profesör Doktor Salih Yılmaz ise Rusya'nın sıcak çatışmaya gireceğini düşünmüyorum diyerek kapsamlı değerlendirmelerde bulundu. Rusen Başkanı Profesör Doktor Salih Yılmaz, Rusya Sovyetler Birliği döneminden itibaren kendi sınırlarında NATO birliklerinin olmasını istemiyor. Ukrayna bir tuzağa düşüyor. Bu tuzaktan hem A B D hem de Rusya kazançlı çıkacak. A B D daha önce Ukrayna'nın nükleer başlıkları Rusya'ya teslim etmesi karşılığında Ukrayna sınırlarının garantörlüğünü üstlenmişti. Ancak iki bin on dörtte bu sözü tutmadı. Ukrayna A B D'ye güvenirse yine hüsrana uğrayabilir. Ukrayna krizi hem A B D hem de Rusya için kazançlı çıkabilecekleri bir savaş alanıdır. Rusya açısından NATO ve Avrupa Birliği içinde kriz çıkması, A B D açısından da NATO'yu yeniden aktif hale getirip birlik sağlaması hedeftir. Tarihte Kırım üzerinden İngiltere, Fransa'nın Osmanlı Devleti'ni araç olarak kullanması, günümüzde Osmanlı yerine Ukrayna'nın kullanılması şeklinde tezahür ediyor. A B D'nin Ukrayna hassasiyeti olsaydı Kırım ilhak edildiğinde tepki verirdi. A B D şu anda Ukrayna krizinde Türkiye hava sahasını değil, Bulgaristan hava sahasını kullanıyor. A B D'nin Türkiye ile sorunları Karadeniz'de kendisi için dezavantajlar oluşturuyor. Ukrayna A B D'ye güvenerek bir maceraya sürüklenmek isteniyor. Ukrayna'ya NATO üzerinden yardım yapılması mümkün değil. İngiltere ile A B D bireysel olarak faaliyet gösteriyorlar. İleriki süreçte Ukrayna'da A B D ve İngiltere'nin üs kurması beklenebilir. A B D'nin NATO üzerinden Rusya ile kriz beklentisi var. Avrupa Birliği'nin ekonomik olarak Rusya'ya bağımlı olduğunu söyleyebiliriz. Almanya, Avrupa Birliği ve NATO'da Rusya'nın en önemli dostudur. Ukrayna'da sıcak bir çatışma NATO'da da kriz çıkarabilir. Türkiye Ukrayna krizinde aktif olarak yer almaz. A B D şu anda Ukrayna krizinde Türkiye hava sahasını değil, Bulgaristan hava sahasını kullanıyor. A B D'nin Türkiye ile sorunları Karadeniz'de kendisi için dezavantajlar oluşturuyor. Ukrayna A B D'ye güvenerek bir maceraya sürüklenmek isteniyor. Türkiye'nin uzun vadede Ukrayna'nın Herson, Odessa gibi bölgelerinde askeri üs açması düşünülebilir. Ancak Türkiye-Ukrayna ilişkileri Rusya'ya tehdit değil, bağımsız bir şekilde yürütülmektedir. Rusya'nın Kırım Tatarlarıyla sorunları da Türkiye-Rusya ilişkileri için olumsuzluklar oluşturuyor. Türkiye'nin Kırım konusundaki tavrı Kırım Tatarlarından bağımsız düşünülmemelidir. Rusya bunu dikkate alma konusunda isteksiz davranıyor. Rusya'nın askeri doktrini günümüz Ukrayna krizine bakışı şekillendiriyor.
Rusya, NATO'nun Gürcistan ve Ukrayna'da olmasını en büyük güvenlik tehdidi olarak görüyor. Rusya, Ukrayna topraklarında doğrudan bir harekat düzenlemeyecektir. Ancak Rusya, Ukrayna topraklarında doğrudan bir harekat düzenlemeyecektir değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna, Rusya'nın Ukrayna sınırına yığınağına karşı NATO'ya ortak askeri tatbikatlar düzenlemeyi teklif etti. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Dairesi Başkan Yardımcısı Roman Masovets'in Ukrayna NATO Temsilciliği Başkanı Alexander Vinnikov'la görüştüğü açıklandı. Masovets görüşmede mevkidaşına yaptığı açıklamada Rus askerlerinin Ukrayna sınırları yakınlarında toplanması karşısında Ukrayna ordusu ve müttefik kuvvetleriyle Ukrayna hava sahasında NATO uçaklarının ortak hava devriyeleri de dahil olmak üzere ortak tatbikatlar düzenlenmesinin bölgedeki güvenlik durumunun istikrara kavuşturulmasına yardımcı olacağını söyledi. Ukraynalı yetkili Rusya'nın son eylemlerine NATO liderliği adına siyasi bir tepkinin önemini de vurguladı. NATO temsilcisi Alexander Vinnikov ise ülkenin doğusundaki ve Rusya sınırındaki güvenlik durumuna ilişkin tüm bilgilerin ittifakın Brüksel'deki karargahına iletileceğini vurguladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı da Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması durumunda askeri yardım sağlamak için A B D'den teminat aldıklarını açıkladı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ise Biden ile gerçekleştirdiğim telefon görüşmesinde Biden'dan Rusya'nın saldırması durumunda A B D'nin Ukrayna'yı yalnız bırakmayacağına dair taahhüt aldım. A B D ve Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna'ya tam ve tereddütsüz desteklerini iletti ifadelerini kullandı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba da Ukrayna, Donbas ve Kırım Yarımadası'ndaki işgalden arındırma sürecinde A B D'nin derhal katılmasını umuyor dedi. İngiliz tarafının girişimiyle Ukrayna Savunma Bakanı Andriy Taran da Birleşik Krallık Savunma Bakanı Ben Wallace'la telefon görüşmesi yaptı. İngiltere, Ukrayna ordusuna eğitme konusunda taahhütte bulunduğunu açıkladı. Peki siz Ukrayna-Rusya krizinde yaşanan son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle ve diğer dinleyicilerimizle paylaşabilirsiniz.